Çanta da geldi. Var bende zaten bu çanta. Bak çanta dedik, çanta geldi arkadaşlar. Canım bir tık sıkkın. 91 özel. 4 boya.
AVM diyelim abi.
Bize kaç tane boya lazımdı? Ben size onu söyleyeyim arkadaşlar. 370 tane boya lazım.
Olur olur, yeriz yeriz.
300.
Yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Ben buradaki senaryoyu biliyorum. Hatırlıyorum. Daha önce de böyle bir senaryo olduydu.
Abi hiçbir senaryo onun kadar kötü değildir, ben diyeyim abi sana.
Siz de bir gelin, siz de bir gelin. Ben bunu daha önce biliyorum. Tamam. Kırdık abi. Şu an çanta gelmeyecek. Bir daha uzun bir süre gelmeyecek.
Oy.
121 oldu. Halen daha AVM gelmedi. Ama bizim için sıkıntı değil. Parça parçadır. 131 oldu.
131 bin.
131 bin beğenisi var zaten.
Şarkısına dönüyorum kanka, tamam mı? Burayı fullüyorum hemen. Hemen geçti açıyorum buraya. Bak insanları çok fazla bekletmiyorum. Şak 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 şak. Bak geç. Niye şak şak deyip açmıyorum ki? Dur. 10 10. Bizde kaç tane malzeme var şu anda?
Bayağı oldu bence ya.
Dur bir tane malzeme çıkınca bakarız kanka şuradan.
Bence 15 tane var ya rahat.
Kanka.
Biraz hızlı mı gidiyoruz?
Ne oluyor?
Biraz hızlı mı gidiyoruz acaba?
Oğlum, Dur.
Yeter ulan ibine.
Abi olduk. Hiç beklemiyordum ya.
Hop. Bak buradan da gelecek. 1.
Güzel. Geldi.
2. Oy. %100'ü şöyle açacağım, bekle. Çok iyi, 26.
Çok iyi.
Son bir, son bir, abi son bir. Böyle bir şey yok abi. Son bir beyler.
200. 200. Kesinlikle iki tane boya gelirse yuh artık hani. Bir. Yuh.
Allah belanı.
Allah belanı versin bu arada ya.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ya hak!
Yatsana kızım.
Ya öldü ya. Hayır ya, öldü ya. Of be, ben onu tavalayacaktım uçup. 4 parça.
4.
14 tane kaldı. 14 tane kaldı. Bence yaparız biz bu filmi.
Bir tane çark at, bir tane bundan at.
Bir tane çark at, bir tane bundan mı at?
Şansına.
Aa, vermedi.
Hadi.
Aa.
Aa.
Aa, böyle de
Sıkma abi, oyunu sakin bir şekilde uyarman lazım.
Kardeşim bizi yorma. Bizi yorma. Groza.
Aha ben ikna oldum abi.
Aa. Groza harbi bizi 3'tür ver 3 2'dir vermiyor.
Vereceğim ben.
Aa.
Sasuke uyar bir onu sakince.
Abi ya. 4 defadır boya veriyor. Allah Allah Hoca abi ne yaptı ya? Bu kadar iyi gidiyorduk abi.
Akıyor bu akşam maşallah.
O zamanlar neydi? Su tabancası Scarlet'iydi. Galerinin açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Burada bir 5 minutes later alalım abi ben.
5 minutes later.
Harbiden ne indiriyorum birader ya?
3 weeks later.
2000 years later. İnmiyor lan bu arada. Arkadaşlar galeri inmiyor, tamam mı? Sıçayım galerisine. Tamam, ben gider paramla satın almak istiyorum abi. Nerede?
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.